Merhaba, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? İmkansızı başarıp televizyona Minecraft bağladım.
Evet.
Bir manyaklık yaptım. Kimse yapamaz değil. Herkes yapabilir de.
Evet.
Zordu bizimki biraz. Bu arada kamera biraz orada kalsın. Şimdi evet. Asıl geldik konuya.
Arabaya.
İçeriden de bir şeyler alayım. Şuradan. Bizim kız bizim. Tamam. Düştü. Bak this shit. Hı. Nice nice. Güzel oldu. Doruk ne yapsınlar kanala? Bir şeyi unuttuk değil mi?
Evet.
Sen söyle onu. Her seferinde sen söylüyordun. Ne o? Ha.
Arkadaşlar yakatan.
Başka bir şey. Üç, iki tane daha bir şey vardı. Neyse devam.
Yakatan bütünü kıran.
<laughs> Evet. Ney butonu ama? Kırmızı butonu değil mi? Hadi bakalım devam.
Hadi.
Video dışı biraz kasıldık.
Evet.
Daha az önce açtık hatta şeyde.
Evet.
Ve salonda oynuyoruz.
Senin saatin.
Sebebi yok. Salonda oynuyoruz çünkü.
Saatin.
Neden? Pencere falan da açık. Bu arada şu yaz günü hani gerçekten üstüne yorganı çekip böyle şey adı neydi? Uzun kolluyla yatabilen var mı ya? Kimse yatamaz ki öyle.
Evet. Gün çok çok sıcak.
Çok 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 sıcak. Hatta yarın belki deniz videosu çekebilirim.
Evet.
Onu da düşünüyorum.
Annem götürür bence.
Evet belki.
Anneme bir ararım. Anneme bir ben buraya geleceğim. Siz bar var mı sizde?
Tamamdır Doruk. Ne?
Bar.
Bal yok.
Ya.
Ne bileyim ben de yok işte evde. Arkadaşlar bu arada bakın. Ben görüyorum izleyenlerin hiçbiri hatta hiçbiri izliyorlar geçiyorlar abi. Şunu yapıyorsunuz hemen. <laughs> Evet çok komik. Bunu yapma. Böyle hani oturuyorsun evet çok komik deyip geçiyorsun direkt. Olmuyor ama bu.
Evet.
Daha güzel birisi olman için bir like. Bir like gönder ya.
Evet. Böyle.
Hemen geçiyorsunuz, hemen geçiyorsunuz.
Böyle. Evet. Evet.
Böyle yapmak sıcak.
İzleyenlerin çoğu 13 dakikalık video paylaşıyor.
Yasak yani.
Yarısını izliyorsan like atmayıp bitiriyorsun.
Efe.
Ne oldu?
Efe, böyle yapmak yasak yani.
Evet, böyle yapmak yasak diyor. Hadi o zaman, bu arada dizimi de acayip yoruldum ya. Camide suyu çekiyordum. Ondan sonra ne olduysa oldu. Ve bacağım mosmor bir şekilde dünyaya devam ediyorum. Nasıl gözüküyor bu arada? Görünmüyorsa yani şu anda.
Görünüyor.
Bir dakika anne. Şeye geç, kamera aç kamera. Arkasından geç. Anne görecek görünce. Geç. Şeysi ya, başı açık ya. Görmesin bizi. Başı kapalı ya. Başı açık. Annem utanıyor.
Efe büyük bir maden kazıyor.
Maden de kazmıyorum. Kömür kazdım biraz.
Evet.
Bu oyunda en düşük cevher kömür. Bizim burada en yüksek fiyat altın falan filan. Elmas kim bilir bizde uçuyordur. Bizim ülkede elmas bulunmuyor. Bizim ülkede bor madeni bulunuyor. Sen bilmezsin Doruk, sen daha fen bilimleri dersin yok senin. İleride öğreneceksin. 4. sınıflar varsa, yok 5. sınıflar veya 4'e geçecekler. İleriki konularda şeyleri öğrenin, iyi öğrenin. Evet.
Onları öyle çok çabuk edeceğim.
İyi öğrenin, evet.
O kadar bitireceğim.
Aga bu güneş nedir be ya? Ne çektik?
Evet.
Bugün hava bu arada 41 derece. Ha Doruk, bir dakika, bir dakika. Günün esprisini yapmayı unuttum. Şimdi arkadaşlar adam biri yolda yürüyormuş. Tamam mı?
Efe, Efe.
Yok dur bir dakika dur. Şu anda benim arkadaşlarımla aramda bir şey vardı. Onu konuşabilir miyim? Şimdi adam biri suya düşmüş ama ölmemiş. Neden?
Evet. Bunu ayarlayacağız.
Çünkü adamın tipi kayıpmış. Ne?
Ayarlayacağız diyoruz.
Ayarlamıyoruz ki. Bakayım gözüne görünüyor mu ki? Bu daha önemli. Görünüyor. Mis gibi de görünüyor. Bu arada sizin için bakın neler çekiyorum. Şunu hazırlamak 2 dakika sürdü desem de kolum ağrıyor benim.
Evet. Evet.
Tık. Tık. Alper KFC.
Efe
Ki Alper.
biraz bir yerleri gezelim mi? Sen hasta mısın bugün?
<laughs> Hasta değil o.
Ben mi?
Ya sadece yüzü yanmış bir gönül o. Artık dünya yüzü yanık bir şekilde devam edecek Doruk.
Karanlık yanıyor.
Annem öyle söyledi.
Hastayım ben. Ama hastaydın anne. Şimdi hasta mısın? Hapşırıyor musun? Bu sabah ben senden daha çok hastayım.
Babam da hasta.
Ne? Benim kimin?
Benim babam.
Doruk, eğer annem hasta olursa denize gidemeyeceğiz ona göre.
Evet.
Ve video çıkmayacak bana.
Aa, Efe, annem, Efe, Efe, Efe.
Biraz. Oğlum bunlar nasıl olacak? Ne oldu Doruk?
Annem pazartesi hasta oluyor. Öyle gidemiyoruz.
Sadece pazartesi mi hasta oluyor <laughs> annen?
Evet.
Onun hasta olma günü pazartesi, anneminki her gün.
Evet.
Allah'ım, Allah'ım, hava kararıyor. Kara güneş batıyor.
Çabuk bir yere kaz.
Zombiler beni arıyor.
Hadi, hadi bir yer, bir yer.
Kara, kara.
Çukur yap. Çukur yap.
Doruk, çukur yapmak çok saçma olur.
Evet.
Hileler de kapalı.
Hı?
Aa, mama, mama. Ya, sen. Bir dakika, biz niye oyunu barışçıl modu almıyoruz ki?
Evet.
Ama hayır, ben izleyicilerime kolay bir video çekmem.
Ben hiç çekmem.
Benim ayrı bir farkım var.
Ben hiç çekmem onları.
Bir dakika dur dur hatta. Alın bakayım görün bunu. Zora indir yükselttim hard'ı. Hard artık.
Evet.
Bak bak izleyici. Çok gaza geldim <laughs> biraz. Biraz da tokadı yiyip yerime oturacağım ama olsun, değer.
Efe zor yaptı.
Ama olsun. İnşallah değer.
Biraz koyun kes.
Enderman. Enderman abi ne yapıyorsun? Ah, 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 ah. Bak. Saklanmak daha iyi geliyor bana.
Görüyor. Hı?
Saklanmak diyorum, daha iyi geliyor.
Hı.
Saklanır. O ne? O ne? Şu zombilerde abi yer tespit edici falan mı var? Bu adam beni nereden gördü de geliyor? Oh, ölmedim. Son anda kaçırdım. Evet, drift. Tokyo Drift. Tokyo Drift.
Efe aklıma bir şey geldi.
Lan nasıl oldu orada?
Efe aklıma bir şey geldi.
Durun, şu anda çok odaklanmış bir şekildeyim, ölebilirim. Allah'ını seveyim konuşma. Ah ah. Oh oh. Çok mükemmel hareketler. Yapıcı git.
Efe.
Allah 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 Allah. Doruk bir dakika şu anda.
Hı.
Çok zor bir şeydeyim şu anlık.
Hı.
Drift atıyorum denizde.
Tamam. Dur.
Biraz yemek yiyeyim.
Oo, gaza geldik.
Arkana, arkandan zombi gelir.
Çok da gaza gelmez lan, denizdeyiz. Evet arkadaşlar, bugün geldik denize. Biraz yüzüp size video çekmek için ama etrafımda yamyamlar var. <laughs> Beni yemeyi düşünüyorlar. O yüzden kaçmam lazım. Arkadaşlar, videoma like atıp kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, her şeyi yaptıktan sonra yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Mağaraya git.
<laughs> Şaka şaka şaka, bitirmem ben. Bu kadar da kolay bitmesin en azından. Ah! Çok şey. Ben Doruk, ben crafting table almadım mı?
Hayır.
<laughs> Gerçekten çok sinirlendim. Tam demiri buldum. Her şey güzel. Diyecekken, diyemeyecekken diyemedim de. Neyse, Allah'tan odun bulduk. Kıt. Şurayı toprakla kapatalım. Burayı da kapatalım hatta. Ah, kardeşim helikopter. Bugün bir günü mağarada geçireyim. Oh! Kardeşim, bir şey diyeceğim. Sen beni nereden buldun da buraya kadar geldin? Tamam, gelmeni anlarım. Ama nasıl geldin sen buraya? Kardeşim, pardon da. Beyefendi, çıkar mısınız lütfen? Sırada bekleyenler var. Tövbe estağfurullah. Üstten adam yağıyor. Gerçekten yeter. Çok sinirlendim.